Şimdi bu kadar kaynağımız kuvvetliyken, menbaımız, kaynağımız kuvvetliyken hala bu milletin şaşırıp kalması ne faciadır. Yeryüzünde Müslümanların şaşkın olmasından daha beter ne olabilir? Yahu bir Müslüman nasıl şaşırabilir? İnne hazel Kur'ane yehdi lilleti hiye ekvem diyor Kur'an Allah-u Teala. Şu Kur'an-ı Kerim'i görüyor musunuz? Sizi en doğru yola, en doğru istikamete, doğrudan doğruya sizi Allah'a ve Cemalullah'a götürür diyor. Müslüman nasıl şaşkın olabilir? Müslüman nasıl Avrupa'dan istimdad edebilir? Müslüman kendisine nasıl bir model arayabilir? Müslümanın doğuda batıda ne işi var? Müslümanın yabancılarla, batılılarla, Amerikalılarla, kapitalizm ile, komünizm ile, faşizm ile, siyonizm ile ne alakası var yahu? Bir Müslümanın şaşkın şaşkın dolaşması, bir Müslümanın şaşırıp kalması bir faciadır yeryüzünde. Avrupalı şaşırabilir. Çünkü elinde bir Kur'an yok onun. Amerikalı şaşkın şaşkın olabilir. Elinde bir Kur'an yok onun. Doğulusu batılısı şaşırabilir. Kur'an yok. E kardeşim sen nasıl şaşkın olabilirsin? Kur'an sana yol gösteriyor, yön gösteriyor. Hayata hükmeden bütün esasatı getiriyor. Yani Müslümanın şaşkınlığı Allahu Teala muhafaza eylesin, yeryüzünün en büyük felaketi olur. Müslüman şaşırır mı? Şaşırıp kaldık hocam diyor. Ne şaşırıp kalıyorsun? Yaşa şu Kur'an-ı Kerim'i, aile hayatına tatbik et Kur'an-ı Kerim'i, çevrene, civarına tatbik et. Şaşırıp kalmak mümkün mü? Evet. Şimdi efendiler, Kur'an-ı Kerim o kadar canlı, o kadar hayatiyet taşıyor ki her ayet-i kerime sanki diyorsunuz. Nedir şu sizin haliniz diyor Kur'an-ı Kerim. Mümine hitap ediyor. Bakın, ya eyyühellezine amenu. Ey müminler, nedir şu sizin haliniz diyor. Sanki hemen şimdi nazil olmuş gibi canlı bir kitab-ı ilahi, canlı bir kitab-ı ilahi.